Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün telefondan devam ediyorum arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma... Bu ne ya? Ablamın telefonuma Minecraft diyordum. Olmamış. Neyse arkadaşlar şöyle Minecraft, ay Brawl Stars'a devam ediyoruz. Şöyle şunları açalım. Ki jeton gelsin bize. Görevlerimize bakalım. Ha, tamam. Ücretsiz bir şey varmış. Alayım 700 olsun. Bari. Çok güzel. Bak en sevdiğim bu. Ve aslında birisi yok. Bu gelmiş lan. Şu. Oha bu ne? Uçan bu. En kötüsü bu. En güzeli de bu. Arkadaşlar bu tarz videoların yani devamını gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Hadi ele başlayalım. Bir de bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bunları yaparsanız ben çok sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri açıp da videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ne şunu çekiyorum bunu çekiyorum diye haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Direkt öldü. Dynamite. Öldü. Uhu. <laughs> Oo. İçeride anneannem bir şey söylüyor. <laughs> Oha, iki vuruşta oldu 8. İlk 8000 mi vurmuştu? Bir kez de giriyor oyna yapalım, sonra çıkacağım arkadaşlar. Ay.
Öldü. Ya kaybettim. Neyse. Onu aldık mı? Ben sevindim. Ödüllere girelim. O 20 taş. 39 taşım var. Ya bak ben bunu çok almak istiyorum. Tabletim de var ama ben bir kutu açayım mı? Açıyorum bakalım. Şansıma bir şey çıkar mı? Çıktı mı? Hayır. Ben niye açtım ki ya? <laughs> Keşke alabilseydim ya. Babam da bir kez bir para yatırsın da cezalı kutu açma videosu falan çekelim ya. Benim bir tane daha hesabım var, ona çekeriz. Aa, ortada doğduk. Bu sefer iyi herhalde. Hemen yük topluyorum. Burada birileri var yine. Sen öl. Şöyle. <laughs> Her geçtiğim yerden yük. İçeride Azra ablam bir şeyler diyor da. İkinci ablam bir şeyler diyor da ama hiç takmıyorum benimle ilgili. Çünkü ben videodayım. O iki tane enerji çok güzel. Çok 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 çok. Şikon nereden çıktın lan sen? O yerden de birisi çıktı ama onu görmedim. Nereden çıktın lan sen Mirko? Geldi öldürdü beni. Aha, Pembe ilk defa görev vermiş. 500 görev. 100 veren 8 maç kazan. Tamam. Ama bunu da yapacağım. Oha, bu ne lan?
Bana 500, 600. Bunların hepsini yapacağım. 600 tane jeton alacağım. Lan doğduğum yere bak. Neyse. Lan dolmayayım. Heh, sonunda öldü. Heh, sonunda zıplayabildim. La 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 la. Kurtarıyor lan beni. Bunlar kurtarıyor lan beni. Diyecektim, öldüm. Ne yapıyor lan bu? Hiç ne yaptıklarını anlamadım. Nereye lan 7 dakika olmuş lan? Zamanlar bu kadar hızlı geçmiyor. Oha. Uçuyoruz. Lan bu ne? Şanslısın ben.
It's time to level up.
Bu 500 mü? Oha. 1000 veriyor.
Triangulation rocks the nation.
Başladım. Oyna. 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 Neyse arkadaşlar falan dermişim. Sen
So much ignorance, so little time.
Uhu. Geliyor lan. Ya ben salaklık yaptım. Niye ortaya atladım hemen? Gerçekten bir salaklık bu. Niye ortaya atladım ben? Oha, 9. mu? Daha yeni 2 kişi kalmıştı. <laughs> Ben böyle yanlarda duracağım.
Geology rocks!
Yine kaybedeceğim. Ben biliyorum işte. Ben biliyorum. Bakalım başka neyimiz
So little time.
görev var.
You got scrapped.
Daha 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane görevim yok. Ha, 795. 5 tane alması var. Maxleyeceğim ne güzel.
A little strong.
Barley'den güzel. Şurada da olmaz ki valla. 500 gerek. Nita. Abi gelmiyor. Gol sesi duydum da birisi geliyor zannettim. Ne güzel. Seni öldürürüm bak. Bak seni öldürürüm belki. Belki öldürürüm ya. Bak şimdi öldüreceğim. Hop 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 hop. Bir yerden gidiyor, bir yerden geliyor. Ay öldürdü. Adamsın öyle. Gel onu öldüremezdi ki. Sonunda. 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 Ah, kapı açıldı. 10.000 canım kaldı. Ablam geldi. O 9 yüklü. Olamaz olamaz. 9 yüklü. Hiç olamaz. Hiç olabilecek bir şans da değil ya. Neyse. Artı falan yemiyoruz, bir şey yemiyor. Yani. 400 oldu direkt. 250 daha alırsam oh, olur iş. Kademe atlatacağım bugün. Ama taş gerek, o yüzden bende de taş yok. Ama ne yapayım? Ama ya direkt öldüm ama böyle bir şey olamaz. Başladım. O zaman karşıma kazanmalıyım. İşte kenarda doğmasaydım. Aslında bir şey diyeceğim. Hala kenar ki.
Bye bye. <laughs> Neredesin? Ölebiliriz. Tamam. Oha, ne oldu lan? Ayı öldürdü lan. Herhalde ayı öldürdü lan. Öldürmedim. Hadi be. Hadi. Ah. Dolduk dolduk. Tıkıdık tıkıdık. Nedense aklıma geldi. Aman. Şöyle. <laughs> Hepsi bende. <laughs> Şu an el bende. Öyle düşünüyorum. Ben öldüm ama neyse. Oha. Albay <laughs> Nasıl öldürdün lan Albay? Şu an 100 falan gelmiştir ama ben daha mı boş kazanıyorum. Ama bak burası güzel oldu. Ben çıkış diyecektim ya. Neyse. Şimdi bakacağız 300 tane geldi. Herkes ortaya gitsin sonra. <laughs> Yani şu an herhalde el bende. İnşallah öyledir. Değil. Diyor Yine. Arkadaşlar ya. 16 kaldı. 16 tane jeton kaldı. Of. 16 tane jeton kaldı. Patlayıcı değil ama. Almam lazım. Ben zıplamayacaktım. İşte herkes ortaya geliyor. Sonra boş boş ölüyorum ben. <laughs> Gidiyor. <laughs> Ben izleyeceğim. <laughs> Neyse ben gideceğim. Şundan kaç şey patlayıcı bitmesin ya. 4 kaldı. 4 kaldı jeton katlayıcı. Anneannem de burada uyuyor. Hatta 9 10'a geliyor. Ben işte gitmeyeceğim dedi. Derken gitmem. İşte ben öleceğim, ben biliyorum. Ben kendimi biliyorum. <laughs> Kazanıyor muyum? Nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans? Kazanıyorum, ne güzel. Kazanıyor muyum? Hayır, kazanmadım. Üf ya. Hala geliyor buraya kadar. Ha, 978. Zaten ortası. Aynen ya. 6 kişi kaldığında gideceğim ben ortaya. Tabii zor 6 kişinin kalması ama. Aslında zor değilmiş lan. Hemen kaldı 6 kişi. Ya bir tanesi 6 kişi kalır. Orada. Gideyim. O 5 kişi. Gittim gittim gittim. Hemen kazanayım lan. Öldüm lan ben öldüm.
İşte böyle kaçarsın. <laughs> Bu görevi tamamladım. Yukarıdan bir kutu bakalım bir şey çıkacak mı? Ben de bir şey değil. Görmedim. Bir şey değil. <laughs> Kendimi öldüreceğim. Baldi'yi öldüreceğim ama. Çünkü Baldi'yi kötü. Şu öldürsün beni. Ya öldüremedi. Neyse ama öldüm. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de bildirimleri de açarsanız ben çok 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 sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hadi bay bay.